Bugün şu yanımızda gördüğünüz 1.7 Opel Corsa'yı detaylı olarak inceleyip sizlere sunacağız. Selamun Aleyküm herkese. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şu yanımızda gördüğünüz 1.7 Opel Corsa'yı detaylı olarak inceleyip sizlere sunacağız. Murat abimizi zaten tanıyorsunuzdur. Bundan 11 ay önce çekim yapmıştık değil mi abi?
Tam 11 ay önce Beyaz E36'yı çekmiştik.
O aynen. Çekimden sonra sattın o arabayı değil mi abi?
Satıldı. Ya zaten talibi vardı. Çekimde üstüne tuzu biberi oldu. Daha çok hani bunaltmaya başladılar, arabayı istemeye başladılar. Bir de benim şöyle bir inancım var. İnanç da demeyeyim, zaten bunu tecrübe ettim. Benim hangi arabamı çok istediyseler ve ben satmayacağım, bineceğim diye direttiysem başıma iş aldım. Yani ya işte dizelse turbo kırdım, işte basıklıktan işte kulak kırdım, travers büktüm, airbag açtırdım bir arabamla. Abi bundan sonra arabama talip oldukları zaman hemen satıyorum. Yani parasını bulursa satıyorum abi.
En güzelini yapıyorsun abi.
Tabii. Tabii.
BMW'yi verdikten sonra çok güzel bir araba almışsın. Hayırlı olsun. Yeni aldın abi.
Arada alıp sattığım çok araba oldu ama.
Çok biliyorum, çok onun detayına gireceğiz oraya.
Evet.
Çok güzel bir Corsa'yla yanımızdasın abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şunu sormak istiyorum. Öncelikle Corsa'nın biraz geçmişini öğreneyim senden.
Corsa'nın geçmişi şöyle. Bu benim bindiğim 6. belki 5. 1.7. Ben C kasada sadece 1.7'ye biniyorum. Yani bunun hani 1.3 CDTI olanı da var. İşte 1.2 işte otomatik benzinlisi de var. 1.4 konfort olanları da var 2001 model. Ben C kasada sadece 1.7'ye biniyorum. Yani ben özellikle C kasa için değil de özellikle 1.7 için, yani 1.7 motoru sevdiğim için C kasayı tercih ediyorum. Çünkü kullananlar, binenler bilir. Bilmeyenlerin de tatmasını, bu zevki almasını yani tavsiye ederim. Çünkü 1.7'de aldığınız G kuvveti, yani kullanım keyfi çok başka yani hakikaten.
Doğru.
Bir dizel Polo'da bir de 1.7'de özellikle G kuvvetini sağlam alırsınız. Çok keyifli bir arabadır. Dizelde hani duyabileceğiniz en tatlı egzoz sesi düz boru, işte downpipe düz borudan sonra alabileceğiniz en tatlı ses bu arabadan çıkar. Çok keyifli yani. Kesici yazılımdan sonra yani bu arabaya hibrit turbo ya da big turbo girmeseniz bile bir stage 2 yazılımla, bir kat iptali düz boruyla güzel G kuvvetine, güzel bir ses tonuna sahip olabiliyorsunuz. Özel bir araba benim için. Güzel, seviyorum.
Peki aldığında bu şekilde değildi. Çok güzel ufak dokunuşlar yaptın abi.
Değil değil.
Çok güzel olmuş araba.
Eyvallah, teşekkür ederim. Araba aldığımda evet, ben zaten biraz yaşı olan bir abiden aldım bunu. 40 küsur yaşlarında bir abiden. Bir 5 senedir de ondaydı. Zaten 1.7'ler trend olalı bir 5-6 sene olduğu için, 5 senedir de o abide olduğu için araba bozulmamış bir arabaydı. Orijinal kendi tenekelerinin üstünde, kendi yaylarının üstünde havada bir arabaydı. İlk aldığım halleri de var yani İzmir'den aldım arabayı. İzmir'den çıktım.
Yolda Susurluk'ta hemen bir fotoğraflarını çektim ilk durduğum park alanında. İlk hali de var, atarım sana. İstersen koyarsan fotoğraf olarak şu köşeye ya da şu köşeye bir yere, oraya bir yere yerleştirirsin.
Onları alacağım, koyacağım abi. Buraya bir yere koyacağım abi.
Elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Benim 1.7'de zevkime güveniyorum.
Aynen.
Yani 1.7 zaten tanıdığım bir araba. Bir de araba ilana düştükten <laughs> 20 dakika sonra ben kaporasını verdim. Çünkü arabanın bazı yerlerinde ben 1.7'de hani bakılacak noktaları biliyorum. Arabanın bazı yerlerinin fotoğraf ve videolarını istedim. Abi de sağ olsun attı. Hemen dedim IBAN'ını atar mısın bana abi? 20 dakika sonra, yani ilana düştü, 20 dakika sonra kaporasını attım. Hemen ilk fırsatta da gittim. Arabayı aldım.
Biraz da bilgi öğrensem araba hakkında abi.
Bilgi, şimdi 1.7 2003 model. Zaten 1.7 sadece 2003'tür. Yani C kasa 2001-2006 arası üretilen bir kasa ama dediğim gibi farklı farklı motorları var. İşte 4 kapı 1.3 CDTI'yi var. İşte 1.4 benzinli, 1.2 benzinli bir motoru var. Ama 1.7 olarak ne 2002'dir ne 2004'tür. Sadece 2003'tür. 1.7 dizeldir.
Kilometre olarak kaçtı abi?
Kilometre ben 210 bin küsürde aldım. Yani 210.400'de falandı. Şu an 212 bin mi? 212 bin küsürde bende.
Yani öyle bir şey yani.
Ben de gördü o kilometreyi, evet.
Abi istersen şöyle bir incelemeye geçelim.
Tabii geçelim.
Şunu söylemek istiyorum. Air'in kumandası yanında mı abi? Bu ne böyle ya abi?
Air'in kumandası bagajda.
Onu gösteririz o zaman.
Göstereceğim.
Ya şimdi espri bir yanda da arabamızda air süspansiyon yok. Muhakkak diyeceksiniz abi bu arabada air süspansiyon var ama arada helal BASIK coil var.
Tabii.
Sen detayını gir abi.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Air'li arabam da oldu. Zaten senin çektiğin E36 Air'liydi.
Biliyorum.
Kırmızı Polom Air'liydi. Ama 1.7'de Air yapamayacağımız için, çünkü 1.7'de ben Air kullanmayı sevmem, tercih etmem açıkçası.
Neden abi onu da söyle.
Çünkü şöyle, 1.7 biraz daha motor performansı için oynanılabilecek bir araba. Yani dekorda evet yapan da var. Yani 1.7'de Air görmedim değil, gördüm ama ben tercih etmezdim. Etmedim de. Ama şöyle bir durum var. Bunu arkadaşlarım yanlış anlamasın. Benim öyle kimseyle, yani beni tanıyanlar bilenler bilir gerçekten. Benim kimseye meydan okumaya da arabamın temizliğiyle, yapılılığıyla, ekstrasıyla kimseyi yarıştırmam yani. Herkes elinden geldiğince, ben herkesin emeğine saygı duyuyorum.
Herkes kendi zevkini yapar.
Herkes kendi zevkine göre aracını kişiselleştiriyor. Ben böyle beğendim. Ama bunu şaka olarak söylemiyorum. Hakikaten Air'li arabaların yanına çektim arabamı. Yani ben arabasında ön arka Air olup da ön lip yere değmeyen C kasa da biliyorum. Ben coilover'la değdirdim. Hatta coilover'da hala yanlış bilmiyorsam 6-7 diş boşluk var. Ben
Bundan bastığı daha ben görmedim Corsa'da.
bu arabayı şöyle göstereyim.
Sen bir de kullanıyorsun abi değil mi buna?
Tabii tabii günlük aktif olarak kullanıyorum.
Aynen.
Yani ben arabayı bastım.
Bu şey.
Bastıktan sonra 1000 kilometreye yakındır da hem şehir içinde kullanabiliyorum. Yani az önce zaten seyir halinde videosunda Oktay çekti.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bunun bir tık daha basığı var. Ama arabanı harcarsın. Şöyle harcarsın. Bu arada coil'lerimi Mustafa yaptı. Mustafa Başpınar benim güven amortisör Çok yakın arkadaşımdır. Mustafa aynen şunu söyledi. Biz bu arabayı daha basarız. Coilover'ımızda da 6-7 diş boşluk var ama rot kolları şaseye oturuyor. Biz de şase kesmiyoruz, kasap değiliz demişti. O yüzden sonu bu. Ama ben şaseleri işlemli bir araba almış olsaydım ben de araba basmanın sonu yok. İşte o zaman şaseyi kestirirdim zaten işlemli diye. Şaseyi kestiğinizde şuradan göstereyim. Sibop kapağını içeriye alıyor. Yani çembere kadar içeriye alırdım çamurluğu. Jantı böyle çembere kadar içeriye alırdım ama şu an bile zaten indirsek düşmez. Çünkü rot kolları şaseye oturmuş vaziyette. Arabanın tampon demiri oynamamış. Hiç bunda şase kesemem yani. Ama olur da elime düşerse şaseleri, yani şase ucunda işlem alan bir araba ama yine fizik olarak düzgün. Çünkü ben fizik olarak kötü araba almayı sevmem. Benim arabamın gerekirse ki yaş varsa arabada, benim için bir araba 10 yaşını aşmışsa değişen de olabilir, boya da olabilir. Problem değil. Arabanın çizgileri düzgün olsun. Yani kaputla çamurluğun arası, farın kaputla arası, ne bileyim kapının çamurlukla arası, işte arabanın kordonu, çizgileri düzgün olsun. İki parça değişen olabilir, problem değil. Ağır kazası olmasın yani. Ağır kazalı arabayı da zaten yapsan da çizgilerini tutturamıyorsun çok fazla.
Ama
Üstüne kürekle macun atılmış araba şimdiye kadar almadım. Allah da aldırtmasın.
Amin abi. Sen bir de aldıktan sonra komple siyah aksamlarını elden geçirdin.
Tabii. Onu da yapmamın sebebi şu. Şimdi adamın çok güzel arabası var. Karşıdan bir bakıyor ya, arabayı bozan bazı ince nüanslar var. Yani hani neden arabam seninki gibi durmuyor, ben onu çözemiyorum diyen arkadaşlarım da oldu. İşte nedeni de şu. Bu arabanın ne kadar siyah aksamı varsa, ön arka tampon, 4 tane dodik, marşpiyel, kapı çıtası, kapı açma, bagaj açma, aynanın siyah detaylarına kadar biz bu arabayı bir kere kapattık. Çünkü şöyle, ya sen ön arka tamponun tadilatlarını, sürtmelerini yaptırdın, boyattın. E ne olacak dodikler?
Yani.
E şimdi buradaki güneş yanıkları ne olacak? Sonuçta 17-18 yaşında bir araba. Artık siyahları grileşmiş. Uzaktan baktığında araban kemikli 10 numara bir araba ama göz yoracak yani. Araban çok güzel ama göz yoracak. Ben bu ince detayları çok seviyorum. O yüzden bu siyah detaylar için biz arabayı bir kere kapattık. Bir de 1.7'de zaten kara tamponu seviyorum.
Aynen, onu da soracağım abi.
Arabanın, ya benim Instagram'da çok mesajlar aldım ben şöyle ya işte niye tamponları, tabii tamponları neden gövde rengine çevirmedin?
Renkli tampon değil de.
Şimdi bu benim kaç tane 1.7'm olduysa ben hepsine kara tampon bindim. 1.7'de kara tampon benim için böyle biraz daha hard bir duruş sergiliyor. Göz zevkime daha çok hitap ediyor ama sırf o mesaj atan kardeşlerim için eğer bundan sonra bir tane beyaz düşünüyorum. Onu bir K03 ya da 04 bir setup düşünüyorum onu. Nasip olursa eğer
İnşallah olur abi.
hayalimdeki gibi bir araba nasip olursa, denk gelirse alırsam ona hem motor içine başka bir setup yapacağım, hem gövde rengine döneceğim tamponları. Bir de öyle görsünler bakalım. Çünkü çok mesaj aldım gerçekten.
Aynen. İstersen şöyle öne doğru gel abi.
Evet. Geçelim.
Abi şimdi bu şekilde kullanıyorum. Şöyle yanıma alayım seni abi.
Tamam.
Bu şekilde kullanıyorsun ama bu kaçıncı lipin oldu abi?
Ya şöyle söyleyeyim, karşınızda kırık olmayan, çatlak olmayan bir liple çıkmayı çok isterdim ama Lipimi değiştiren ustam benden bıktığı için artık dükkanına, çünkü şöyle adam sadece lipi değiştirmekle uğraşmıyor. Dükkanına girmesi ayrı dert. Bu arabayı kaldırması ayrı dert. Bunu kaldırmak için o basık kirkolardan var. Önce arabayı arkadan bir kaldırıyorlar yandan. Sonra başka yerden başka bir kirkoyla sehpaya çıkartıyorlar. Altına yatıyor adam. Kaçtır bana lip söküyor. Bu kırılan dördüncü lip. Şimdi bir daha değiştirsem beşinci olacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Arabanın ikinci şanzıman kulağı kırıldı. Şimdi bana şey de yazmışlar. Ben onu da biliyorum. Ya işte bu kadar düzgün araban olduğunu iddia ediyorsun. Araba senin elinde harcanıyor. Yani yazık etmiyor musun? Yazık etmiyorum. Yani yazık olduğuna inanmıyorum. Çünkü şundan dolayı. Birincisi, ben bütün arabalarımı basıyorum. Basık araba kullanmanın bazı kuralları var. Yani çapraz geç. Arkan gerekirse kuyruk olsun. Dörtlünü yak. Elini kaldır, selam ver, adama yol ver. Çek sağa geçsinler. Akıt yolu yani. Kolla işte trafiği. Şimdi ben her arabamda arabayı bastığım için, yani basık araba sürekli kullandığım için kullanabildiğime inanıyorum. Yani siz de gördünüz.
Aynen gördük.
Şanzıman kulağı kırılabilir. Yapacak bir şey yok. Çünkü ben şimdi Getz'te de şanzıman kulağı kırdım ama o biraz geç, yani daha dayanıklı çıktı. Sebebi de şu. Malzemesinden. Şimdi 1.7'nin şanzıman kulağı demir değil. Döküm. Çat diye bir yere vurduğunda zaten o şuradan şöyle kırılıyor. Kırıldığı gibi de salıyor kendini. Şimdi bu arabaya zarar vermek değil ki. 100 lira. Değiştiririm, yine değiştiririm. Problem yok. Ben bedel ödemeyi seviyorum. Ben bedelini gerektiği zaman traversle, gerektiği zaman salıncakla, karterle, her şekilde ödemişim, kulakla.
Şimdi muhakkak videoda da görecekler. Ön kaputla yan samurlukta renk değişimi var. Onu da söyleyelim. Belki insanların gözüne vurur.
Tabii şunu söyleyeyim. Arabada değişen yok ama yüzeysel boyalar var. Şu bu çamurluk boyalı. Sağ arka çamurluk da boyalıydı fakat ben boyasını beğenmemiştim. O çamurluğu bir daha ben boyattım zaten. Ama şöyle gösterelim istersen. Kaputa yaklaşabilirsin.
Gel kanka.
Kaput boyasız ve astarları çıkmış.
Gel yanımıza doğru gel.
Şoför kapısı boyasız ve astarı çıkmış. Sol arka çamurluk boyasız ve astarı çıkmış. Sağ arka çamurlukta astar var. Sağ kapıda astar var. Arabanın tavanında astarları var birkaç yerinde. Arabanın boyasız yerlerinde zaten ufak ufak astarları çıkmış. Çünkü sonuçta 17-18 yıllık da bir boyadan bahsediyoruz.
Yani muhakkak tabii.
İster istemez boyasız parçalar keyfe keder güneş yanığından iz yapıyor ama benim için bunlar arabanın gurur tablosu. Hiç de canım sıkılmıyor yani. Ben gayet memnunum arabamın astarlarının gözükmesinden.
Peki şimdi aracın dışı çok güzel. Motorunda bir işlem oynama yaptın mı? Yazılım var mı?
Araçta yazılım var, soft bir yazılım var. Onun sebebi de şu, ben bu arabaya yani imkanım vardı yapacak olsam hani big turbo değil de hibrit girmeyi düşünüyordum en azından, yani büyük pal turbo koyacaktım. Emre Arap, çok sevdiğim bir abim Emre abi. Emre abiye gittim. Zaten arabanın normal yani rutin bakımları yapılsın diye. Yağ bakımına gittim hemen, sağ olsun Emre abinin o şeylerini seviyorum ben. Sahip çıkıyor zaten, aramızda iyi. Sevdiği bir kardeşiyim. Sahip çıkıyor bize sağ olsun. Hemen akış metresini temizledi. Map sensörünü temizledi arabanın. Külbütör kapağının üstündeki Opel yazısı biraz silinikti. Hemen onu değiştirdi falan. Birkaç böyle kaputun içinde oynama yaptı. Dedim ki abi arabaya hibrit düşünüyorum, ne diyorsun?
Ya Murat dedi, bundan 5-6 sene önce bu arabalar bu kadar yaşlanmamıştı. Bulabiliyorduk ama yani hakikaten dedi araban çok güzel. Yani onun da görmediği 1.7 kalmamıştır muhtemelen. Yani piyasadaki bütün 1.7'lere atmıştır kesin. Şimdi bu arabaya da bakınca çok beğendi arabayı. Dedi ki bu arabayla oynama. Yani bir soft yazılım tamam eyvallah. Hani düz boru kat iptali tamam ama hibrit yapacaksın, gazlayacaksın. Yorma dedi bu arabayı. Biz arabayla tura çıktık. Bu araba bu kadar basık olmasına rağmen hakikaten yani birazdan isterseniz arabanın içinden de çekim yapalım.
Yapacağız onu testinde.
Bir tane trim sesi duyamazsınız arabanın içinde. Yani bu aslında şeye de bir cevap olsun. Hani diyorlar bu araba zaten senin elinde şu an harcanıyor diye de.
Aynen.
Benim kadar araba basmayan birçok arabanın içinde daha çok trim sesi var. Arabamın içinde hiç trim sesi yok.
Aynen. Şimdi jant konusuna gelmek istiyorum.
Evet.
Soğuk Corsalar bu jantları tercih ediyor ama sen bir tık daha farklı yapmışsın.
Şöyle farklı. Aslında bu jantların da kapaklarını da bilenler var ama bilmeyenler sormuş o ne kapağı o ne jantı diye. Bu Opel Combo'nun tenekesi ve göbeği. Bu göbek buradan ayrılabiliyor. Bunu böyle hani yekpare jantın kendisini de böyle zannedenler olmuş. Bu göbek buradan ayrılabilen bir göbek. Şöyle ki bunu Corsa'lar kullanıyor ama şimdi ben çok Corsa gördüm. Yani 2014'te ben ilk 1.7'mi almıştım. Yani vardır belki yapan, görmedim ama varsa kusura bakmasınlar. Ben rastlamadım. Şimdi normalde bu tenekeleri şöyle kullanıyorlar. Tenekenin kendisi gümüş gri renk.
Aynen.
Kapağın kendisi zaten siyah olarak böyle hani gümüş gri siyah olarak kullanan var. Tam tersini yapıp gri siyah olarak kullanan var. Şöyle kullanan var. Arabası kırmızıysa tenekeyi, yani teneke kısmını gövde rengi yapıp kapağı siyah olarak takan var. Ama ben hani tenekeyi de kapağı da aynı renk yapan görmemiştim. Yani görmemiştim ta ki kendi arabamı yapıp bitirene kadar.
Aynen.
Çünkü ben arabayı çıkardıktan sonra birkaç arabada rastladım. Hani göbek kısmıyla tenekeyi aynı renk yapanı. Ama yine bu renk yapana rastlamadım. Bu rengin de özelliği şu. Boyanın kodunu soran arkadaşlara da bir cevap olsun. Arkadaşlar bu boyanın kodu yok. Sebebi de şu. Ben şimdi zaten ayna kapağıyla da aynı renk yapmışım.
Ayna kapağıyla bir detay olmuş.
Boya kodu olmamasının sebebi şu. Bu gam metal ama açık gam metal. Ben bunu şöyle ayarlattırıyorum. Benim sürekli boya yaptırdığım bir yer var. Ben oraya gidiyorum. Hazır gam metalleri var boyacıların. Hazır gam metalini diyorum getirsen bana usta. Boşta bir tane kutu getir. Gam metalinden dök buraya. 3 tüpe basılacak şekilde. Bunu şimdi getir gümüş gri ile aç. Yani gümüş gri ile 4 kere de 5 kere de bu rengi ben gözümle yakalıyorum yani gerçekten. Ve ayna kapağının rengini ayrı bir zamanda, jantların rengini de ayrı bir zamanda ayarladım. Bakın bakalım fark var mı?
Vallahi hiç fark yok.
İkisini
Helal olsun diyorum abi sana.
de göz kararıyla farklı zamanlarda şey yapmıştım. Çünkü ayna kapaklarını boyarken arabada normal Opel kapaklar vardı. Daha jantları şey yapmamıştım. Onları beraber boyamıştım. Sonra janta girince aynı renk olsun dedim. Onu da göz kararı ayarladım yani. Hiç bundan kod falan almadık.
Aynen, farkı da yok. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. O zaman cam filmine gelelim abi.
Gelelim.
Önde yok galiba bildiğime göre.
Önde cam filmi yok. Ön cam filmini de niye yapmadığımı sordular.
Onda.
Ön cam filmi yapmama sebebim ben ön camı kullandım. Yani park saati olsun, işte sağdaki pulları olsun, işte ben güneşlikleri de açık kullanıyorum. Yani ön camı kullanacağım diye ön cam filmi yaptırmak istemedim. Yani Çünkü plakalıkla beraber ön cama koyacağım dekorun da böyle kafadan kendini toparlamasını istedim, tamamlamasını istedim.
Yanları kaç numara tercih etti?
Numara değil de dumanlı cam filmi diyorlar buna. Bu hafif aynalı dumanlı cam filmi.
Hani var yok arasında sadece.
Tabii.
İstersen söyle arka tarafa geçelim abi. İki kafa tercih etmişsin Spex'siz.
Tabii çift çıkış. Egzoz öyle kumandalı bir egzoz yok. Zaten yani susturucular sökük, katalizör sökük. 1.7'nin hakkı budur yani. Kat iptali düz boru. Sonra da istersen yani kimisi böyle sadece boruyu uzatıyor ama tekli olarak ben yani arkayı da biraz doldursun istedim. Çift çıkış bir kafa tercih ettim.
Bu şekilde daha güzel yakışıyor.
Evet.
İstersen bakazı bir asalım abi.
Olur. Ses sistemimize bir bakalım.
Bakazı da gösterelim abi. İçini de sade tutmuşsun ama ben bir şey gördüm abi. Sanki kompresör var orada abi.
Aa. Tüh, yakalandık.
Air yok dedik ama.
<laughs>
Yanlışım mı var abi?
Ya şöyle Air'in kumandasını çıkartayım.
Senin kumandalı da bu oluyor.
Air'in kumandası bu. Yani o kompresör başka bir kompresör. Air kompresörü değil.
Şimdi arkadaşlar görecek onu, diyecek aa şimdi air yok dediniz ama kompresör var arabada.
Kumandan bu. <laughs> Ya kompresör şey, lastik havalarını ben inik kullanıyorum. Yani böyle hani çok şişirmiyorum şeyden dolayı. Hani yanak versin dışarıya doğru, şöyle göstereyim hatta. Ben bu tarz ince yanağın özellikle de tenekeyle, şimdi offsetli gibi gösteriyor. Lastik böyle dışarı doğru yanak verdiği zaman hani ekstra bir çember koymuşum gibi, tenekeye çember çektirmişim gibi gözüküyor. O yüzden lastik havalarını biraz kısık kullanıyorum. Hani indirir, daha çok salar, ne bileyim 2 gün park halinde kalır, yere oturur araba diye. Arkada öyle bir kompresör bulunduruyorum. Lastik havalarım hani olur da yere çöker araba diye şişirmek adına.
Abi istersen söyle gel de karanlığa durmayalım.
Tamam.
Çünkü üstünde siyah, orada siyah sıktığı için.
Evet, siyah severim.
Şimdi ses sistemine gelmek istiyorum. Aldığında ses sistemi yoktu, panzot da yoktu.
Evet.
Ne gibi işlemler yaptın onu da öğreneyim istersen.
Aldığımda ses sistemi yoktu.
Abi oraya vallahi gitmeyelim, karanlık ora.
Yo yo, gitmeyeceğim gitmeyeceğim, yok yok.
Tamam.
Aldığımda ses sistemi yoktu, pandizot da yoktu. Ses sistemi yaptırırken hani yanlara zaten pandizot yaptırdım. Çok ağır bir sistem yaptırmak istemedim. Massive'in 20 santim slim basını kullandım. Basın amfisi ayrı. Küçük bir bas amfim var. Arkada 16 santim midrange'lerim var. Yanında küçük dom tweeter var. Ön kapılarda da bir takım midrange'im var, Diamond. Şu direklerde de TSS 20 var. Eski etiketçiler bilir. Pioneer TSS 20'lerim var. Onların da ses amfisi ayrı. Bronson'un bir ses amfisi var. Yani böyle hafif bir sistem olsun istedim.
İstersen bagajı kapatalım, içine geçelim abi.
Tabii.
Şöyle bakıyorum abi, içi de çok temiz, bildiğim fabrikasyon gibi duruyor.
Arabamın içinde... Tabii. Eyvallah. Yani arabamın içine de gerçekten güvenirim.
İçinde bir değişiklik oldu mu orijinal görüyorum ama ne gibi bir işlem oldu?
Oldu. Bak direksiyon göbeğine. Opel değil, Vauxhall. Sadece o göbeği Vauxhall'a çevirdim. Tabii ister istemez şimdi kaç yaşında araba.
Muhakkak tabii.
Şimdi güneş görmekten bile bu direksiyonun tepesi biraz böyle hani soyuluyor ister istemez. Ama direksiyonu çok orijinal şekilde kaplattım. Yani öyle 50 TL'lik bir kaplama değil. Yani şu ara detaylarına kadar komple, şurasına kadar komple orijinal deri kaplattım. Hatta yani arabanın çok kadar orijinal ki hani kemer girmeyeceğim, döşeme girmeyeceğim falan diye direksiyonu kaplatırken dikişleri bile renkli istemedim. Dedim ki bana fabrikasyon bir şekilde yap.
Hani o orijinal gibi olsun.
Tabii orijinal gibi olsun.
Aracın dışı da içi de çok güzel olmuş. Allah gözden, nazardan, kazadan, beladan korusun.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İsteyen herkese daha iyilerini nasip etsin inşallah.
Amin. Tabii.
İstersen test sürüşümüze geçelim abi.
Geçelim.
Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Abimle çok güzel bir tane E36 videosu çektik. İzlemeyenler varsa da şöyle üst tarafa bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şunu sormak istiyorum abi, fark ettim de. Su araçların tek kapı. Nedeni var mı abi tek kapı olmasını?
Nedeni şu. Şimdi benim evdekiler, benim aile, benim arabalarıma çok binmezler. Yani bu benim şahsi arabam sayılır. Ya ben şahsi arabalarımda da tek kapı, yani daha spor görünümü tercih ettiğim için. Bir de şimdi çoğu arabam mesela 1.7 oldu kaç tane. Mecbur hepsi tek kapı. 106 GTI aldım. Tek kapı.
Aynen.
VTS'yi zaten biliyorsun.
Aynen.
VTS'mi çok beğeniyordun sen. VTS mecbur tek kapı. 206 RC'ye bindim. Tek kapı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani performanslı arabalara bindiğim zaman mecbur bunların da hepsi zaten tek kapı. Tek kapı tercih ediyorum ya. Daha çok seviyorum.
Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın. Arabanın altı sürtüyor yani. Şimdi demesinler arabanın her yeri oynuyor.
Evet. Tabii. Air falan oynamıyor. Arabanın da zaten günlük yani bu basıklıkla kullanabildiğimin kanıtıdır. Altı biraz değecek. Lip sürtecek, kırılacak. Yapacak bir şey yok.
Sürtmezse olmaz yani.
Sürtmezse çok büyük sıkıntı.
Aynen. Şunu sormak istiyorum. Önceki arabam da çok güzeldi. Ama bize nasip olmadı. Çekemedik.
Evet.
O da çok güzel. Onu sattın, direkt bunu aldın değil mi abi?
Sakso'dan sonra bir tane C3'üm oldu. C3'ü yapmadım ama. O biraz uygun geldiği için almıştım. Ah bu alsatçıların gözü kör olsun. C3'ten sonra bu araba nasip oldu.
Peki bu aracın prosesi bitti mi, işlemleri?
Bitti.
Bu arabaya tabii bu araba artık bitti.
Hani son yani.
Üstüne toplu yine daha koymam.
Bu zamana kadar ne kadar tuttu toplam fiyat olarak?
Ya emin ol şimdi araba yapmak benim için, yani ben bu işin ticaretinden çok zaten biraz şuna da sitemkarım. Şimdi dediğim gibi yaşımı az önce söylemiştim. 32 yaşıma gireceğim.
Hiç de göstermiyorsun abi bu arada.
Biz bu işi, teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Sözünü kestim, kusura bakma abi.
Teşekkürler. Estağfurullah. Şimdi biz bu işi öğrenmeye başladığımızda 17 yaşlarımızdayken, 16 yaşlarımızdayken semtten arabacı abilerimiz, bize bu işi öğretenler, işte bu işe gönül vermemizi sağlayanlar, bizi özendirenler şöyle arabacılardı. Hiçbirisi birbirinin arabasını affedersin kötülemez, arkasından konuşmazdı. O zamanlar en güzel arabacılar en güzel arabayı yapayım diye yarışırlardı. Yani arabalarının ekstraları yarışırdı. Şimdi arabacılık ne oldu biliyor musun? Bir arabadan en çok kar eden arabacı oldu. En çok araba alıp satan arabacı oldu. Arabacılık o değil bana göre. Ha, bir kimisi öyle düşünüyor olabilir. Hepsinin fikrine saygım var ama ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Arabacılık araba yapmaktır. En çok arabayı alıp satan değildir. O al satçı. Şimdi ben arabalarımı ömürlük mü biniyorum? Tabii ki hayır. Ben de arabalarımı satıyorum. Ama ben arabalarımın üstüne emek katıyorum, para katıyorum, yani değer katıyorum. Arabalarımla ilgilenmeyi seviyorum. Ben arabacılık yapmayı seviyorum. Ben alsatçı değilim hiçbir zaman. Eğer bunun bir adı varsa bu yapsatçılık. Çünkü ben emek veriyorum. O yüzden bu benim aynı zamanda emeğim ama aynı zamanda zevkim de olduğu için hesap tutmadım gerçekten. Bunu samimi söylüyorum. Ama şöyle yaklaşık bir rakam söyleyeyim. Bu arabanın üstüne 12-13 bin lira ekstra koydum. Şimdi dışarıdan bakan sadece diyor ki ya arabaya jant lastik koyup basmışsın. Kardeşim şimdi 1.7'ler trend olduktan sonra affedersin kombonun jantları kaç paraydı, kaç para oldu? 3000 lira oldu şimdi bu jant lastik. 3000-3500 lira oldu.
Aynen öyle.
Zaten lastiklerin ebatı yani girip baksınlar tanesi kaç para. Ben burada fiyat vermek istemiyorum. Nankang NS20 185 45 15 bir tanesinin fiyatına bir baksınlar. Jant lastiği para, coilover'ı para, yazılımı para, bu arabanın rutin bakımları para, ses sistemi para, cam filmi para.
Her şey böyle.
Bu stickerlar bile para.
Aynen.
Ben bu arabanın şu logosuna bile para verdim. Şu bak böyle bir düzgün bir araba diye hani en büyük şeyinden en küçük şeyine kadar ben para harcadım. Yani şu vites topusunun üstündeki rakamlar biraz çizik çizikti. Ulan bu kadar düzgün bir 1.7'm var yakışmıyor diye gittim çıkmacıdan şuna bile 25 TL para verdim. Ben bunların hepsini yazamam ki.
Ama arabanın içi de dışı da çok güzel olmuş. Bakan bir önceki sahibine de helal olsun abi.
Helal olsun. Besim abi.
Aynen abi.
Helal olsun. Güzel arabacıymış.
Abi o zaman şöyle kimseyi rahatsız etmeden ufaktan bir sıkalım da egzoz sesini de duysunlar gene.
Peki. O zaman şöyle yapıyoruz. Daha müsait bir yola çıktığımızda bir egzoz sıkalım bakalım.
Aynen. Aynen. Arasında sadece bir ses geliyor. O da egzoz. Bir de altı sürüyor.
Bir de ön lipin sesi geliyor. Başka bir şey yok.
Onlar da standart yani.
Çok şükür. Bak kalkış yapıyorum arabayla. Hiçbir kafa sallama titreme var mı? Bu kadar basıklığa rağmen.
Yok abi ya. Ne ses var? Hiçbir şey yok arabada. Maşallah diyelim. Allah gözden nazardan korusun ki.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şimdi şu düzlükte tünelin altında bir kesici yapalım.
Aynen şöyle bir ufak bir ses dinletelim gene sizlere.
Bunlar da davlumbaz sesleri artık.
Aynen. Bunlar da normal yani.
Çünkü tabii normal yani bu şimdi sürat aldıktan sonra arabanın esnemesinden elastik biraz davlumbazı tıraşlıyor yani ister istemez. Yani arabanın bana açacağı masraf davlumbaz olsun, lip olsun, motor kulağı olsun, şanzıman kulağı olsun hiç problem değil. Yani ben bedel ödemeyi seven birisiyim zaten, alışkınım da. Bir de bir de kesici yapalım.
Sen de seviyorsun bu hayatı abi.
Ya ben seviyorum bu hayatı ya. Var mı bu sektörde Sefa?
Yok abi ya.
<laughs>
Abi her şey için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hakkını helal et. Bugün seni çok yordum abi.
Helal olsun. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
O teşekkür bize ait abi. Son olarak selam göndermek istediğim varsa onları da öğreneyim.
Selam göndermek istediğim kişiler şöyle. Bu arabanın üstünde çok emek var. Yani az önce de bol bol bahsettik zaten.
Aynen abi.
Bakıldığında bir tek jant lastiğin üstüne arabayı basmışız gibi gözüküyor ama bu arabanın en ince detaylarına kadar sağ olsunlar eşim dostum çok emek verdi. Öncelikle buradan asistanım Özcan'a <laughs>
Ona ben de kocaman selam gönderiyorum çünkü abimizi çok beklettik.
şakayla karışık sağ olsun, yok gerçekten Özcan benim çok yakın arkadaşlarımdan birisidir.
Aynen.
Onun dışında Mustafa Başpınar kardeşim coillerimi yapan çok kahrımı çekti. Ses sistemimi yapan ustam her arabamda kahrımı çekiyor. Fatih İfi, Fatih Usta'ya çok teşekkür ederim. Arabanın kaporta işlemleri için Selim abime çok teşekkür ederim. Güneş Airbag ailesi komple bu arabayla ilgilendi. İşte kaplaması olsun. Yazılımı için Kaan'a çok teşekkür ederim. Kaan Blok kardeşim. İşte arabanın rutin bakımları için Emre Arap, Emre abiye çok teşekkür ederim. Cam filmleri için Glazer Garaj, Emrah abiye çok teşekkür ederim. Spoiler için, Marşpiyel için Kaan Dinamit, Kaan yakın arkadaşımdır, eski arkadaşımdır. Ona teşekkür ederim. Far temizliği için olsun. Vefalı Egzoz Servisi İsmet Dedem, dede diyorum ben ona. Teşekkür ederim. Yani hepsinin emekleri sağ olsunlar ya. Yani hakları ödenmez. Öyle parayla değil yani. Hakları ödenmez yani.
Aynen öyle.
İlgilerini, alakalarını eksik etmiyorlar. Hepsine teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Siz de bugün nereden baksan 4-5 saattir burada beraberiz. Vakit ayırdınız, sağ olun.
Allah razı olsun. Sen de hakkını helal et abi.
Cümlemize. Helal olsun, ne demek.
Elimizden geldiği kadar sizlere güzel videolar sunmaya çalışıyoruz. Emek veriyoruz. Sizlerden sadece isteğim, videoyu beğenmişsen bir beğenmeyi, bir yorum atmayı lütfen unutma. Çünkü senin yorumun benim için çok önemli ve de değerli.
Sefa için önemli olduğu kadar sözünü kestim, balla kestim kardeşim, kusura bakma.
Estağfurullah abi.
Sefa için önemli olduğu kadar bizim için de önemli. Yani benim için olsun, Sefa'nın hani çektiği başka araçlar olsun. Çünkü siz yorum yaptıkça, beğendikçe bir daha araba yapasımız geliyor yani.
Yorum yap.
Her arabayı yapasımız geliyor. Emek verelim ki hani bir daha size sunalım. Yani bu yorumlar, bu beğeniler bizim için de önemli. Sadece kanal sahibi için değil.
Aynen.
Beğenenden de beğenmeyenden de Allah razı olsun.
Aynen abi. Beğenmeyi, yorum atmayı, artık kanalımıza abone değilsen abone olmayı da lütfen unutmayın. Her şey sizin gibi güzel insanların sayesinde oluyor. Her şey için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Tamam kardeş.